Bir Zamanlar Çukurova Saniye iyileşti mi sorularına cevap arayan pek çok kişi, internet üzerinden araştırmalarını gerçekleştiriyor. Dizide Saniye karakterine hayat veren Selin Yeninci'nin koronavirüse yakalanması ve ardından durumunun ağırlaşarak yoğun bakıma alınmasının ardından pek çok izleyici, oyuncunun sağlık durumu hakkında son durumu araştırmaya başlamıştı. Peki, Bir Zamanlar Çukurova Saniye son durumu nasıl, güzel oyuncuda açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde, Saniye rolüyle izleyici karşısına çıkan oyuncu Selin Yeninci, Şubat sonunda dizi çekimi için bulunduğu Adana'da koronavirüse yakalandı. Genç oyuncu, sağlık durumunun kötüye gitmesi üzerine hastaneye kaldırılarak yoğun bakımda tedavi altına alındı. Yeninci, 11 gün tedavi gördüğü hastaneden 8 Mart tarihinde taburcu oldu. Hastalığı o kadar çok zor atlattı ki güzel oyuncu aylar sonra diziyle ilgili açıklama yaptı. Sevenleri tarafından Bir Zamanlar Çukurova dizisine ne zaman döneceği merak konusu olan Selin Yeninci sosyal medya hesabından açıklama yaptı ve haftaya Perşembe günü Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümünde kavuşuyoruz ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncumuza tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.